Rusya günümüzde olduğu gibi o dönemlerde de genişlemek isteyen bir devletti. Ki Sibirya'nın fethinden daha önce bin beş yüz elli iki yılında Kazan Hanlığı'nı yıkmıştı. Korkunç İvan, ülkenin hükümdarı Süyümbike'yi esir alarak Moskova'ya götürüp küçük oğlunu da zorla bir Hristiyan olarak vaftiz ettirmişti. Tabi Kazan Hanlığı yıkıldıktan sonra yayılmacılık durmadı. Anlatacağımız kişi Yermak veya uzun adıyla Yermak Timofeyeviç. Rusya'nın doğu keşifleri başlamadan önce Avrupalı kaşiflerin yeni yeni seferler yapıp Amerika kıtalarını keşfetmelerinin ve bu kıtaların sömürgeleştirilmesinin üzerinden neredeyse yüz yıl geçti. Rusya'nın o dönem başında olan Ivan dördüncü Vasilievich veya daha çok bilinen adıyla Korkunç Ivan gözünü doğudaki topraklara diker. Rusya'nın hedefi özellikle kürk ticareti yapabilmek için doğuya genişlemektir. Kürk ticareti o dönem için önemli bir konudur.